Tamam devam et, devam et. Z'den oyna kanka buraya. Z'den oyna. Kes kanka birliği. Devam et. Z'den oyna, Z'den oyna, Z'den oyna. Sağ sol ayık ol kanka. Gel bak birliği geliyor.
Bak bana bak lan.
Koş birliğe. BP'yi kes kanka. İlk önce paraziti düştü. Tekle onu. Hemen sondaki Priest. Malisine attım. Devam et kanka ona. Çitin arkasında saklandı ama dön sağına kanka. Koş tepeye, koş tepeye, koş. Şunları kesek. Koş tepeye. En arkadakini tut kanka. Birli malisi düştü. Kes kanka onu. Malisli bak o. Devam et ona. Priest süperi düştü. Priest süperi düştü.
Kafan kör, kafan kör.
İçine geleni kes kanka, torlu. İçine geleni kes, aldım onu. Torlu içindeki. Kes hemen, diğer paraziti düştü. Billi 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 billi. Billiyi kes, parazit malis. Aldım mı on? Alamadım. Aldım şimdi kanka, süperliyim. Tam içindekini oyna, içindekini oyna. İçindekini oyna. Mage'yi tut kanka, bakkalı tut. Buraya çektin mi kanka birilerine? Diğer birli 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 oyna, birli oyna, birli malisli. Kes kanka için torlu. Şu birliği kes. Birli oyna kanka, birli oyna, birli oyna, birli oyna. Aldım onu.
Resim manası yok dayı.
O da
Tamam presti kes, presti kes, malisli kanka. Kes şu birliği.
arkaya topladı o da.
Tamam içindekine de oyna. Koş altına birli kanka. Paraziti düştü. Tekle onu. Tamam çok güzel. Dön sonuna diğer birli malisli. Kes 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 kes. Hemen solunda torlu, hemen solunda torlu. Birliler bak, birliler. Kes kankam, paraziti düştü. İçindekini de oyna malisli. Birli birli birli. Birli malisli. Düştü onu malisli. Devam et. Tamam çok iyi. Dön sağına kanka, dön sağına, dön sağına. Birli oyna, birli oyna, birli oyna. Devam et. Parazit malis. Devam et kanka, kes onu. Tamam çok iyi. Sonuna bir gelsene. Gel gel sonuna gel, beni gör, beni gör, beni gör. Torlu kanka. Oyna kanka buraya. Arkadaki asaslar tekte, arkadaki asaslar tekte. Paraziti düştü. Ağacın arkasında diğer malisi. Devam et, devam et, devam et. Sür önüne, sür önüne, sür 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 sür. Sür önüne. Kaçırma bunları. Devam et. Torlu. Torlu, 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 torlu. Torlu. Aynı Z'den oynayan ataklarını kıracağım. Aynı Z'den oynayan. İçindeki bile paraziti düştü. Malisini de attım kanka. Birliği oyna, birliği oyna, birliği oyna, birliği oyna, birliği oyna. Oyna birliğe torlu. Torlu, torlu. Presti bırak, presti bırak. Diğer birliği. Diğer birliği paraziti düştü. Malisini de attım. Tam ataklarını kırdım kanka, devam et. Şu birliği tut, birliği tut, süperi düştü. Tekle kanka, patla bana, patla patla patla, süperli, süperli, süperli. Malisini de attım, devam et. Kaçırma onu, devam et. Bak burada, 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 burada. Tohum attı. Gel kanka benimle. Şuraya oyna oyna, toru açtım. Uzattım kanka, toru da değmedi aman sekti kanka. Gel sollu, gel sollu, gel. Gel sollu. Vallahi uzatamadım oğlum ya. Komuçu da değiliz. Devam et.
Oğlum çok iyi oynatıyorsun bu arada, ben sana söyleyeyim.
Yok lan.
Malisli malisli malisli. Tamam devam et kanka. Harbi mi diyorsun lan?
Vallahi bak.
Tamam Z'den oyna kanka, Z'den oyna. Toru açtım oraya. Toru açtım, toru açtım. Ataklarını kırdım kanka.
Gördüğüm.
Bendeler, beni oynatırsın, aldım mı on?
Ah elim düştü boşa ya.
Tamam tamam al beni kanka. Orası torlu. Z'den oyna. Birli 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 birli. Birli çukurun altındaki bak. Devam et.
Yanına 3-5 ama. Bakma.
Toru açtım kanka. Devam et. Z'den oyna. Birliği kes parazitle.
Çeksene kanka Priest.
Bak birliği oynayın. Aldım 10k.
Tamam soluna dön, soluna dön. Birli malisli. Bak okçuyu tut, elinle tut kanka. Tam parazit malis, devam et, devam et, devam et. Toru açtım, uzattım kanka, devam et. Sondakini sağındakini oyna, tamam. Birli, tamam devam et, devam et. Hemen kes, paraziti düştü. Mage'yi kes, Mage'yi kes kanka. Tamam çok iyi.
Bura respawn gelir şu an.
Tamam bura resmen mı kanka?
Evet.
Bekleyek o zaman. Hemen geleni kes, toru açtım. Kanka gel bir tur gezek, şöyle bir bakak. Geze'ye geliyorlar mı? Yok.
Hadi kuzen gel gel.
Oğlum niye oynamıyor? Bir dakika. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün çarımızın nickini değiştirdik. <laughs> Ama nick'i tekrar eski haline çevireceğim, merak etmeyin. Arkadaşlar bugün Manesvar'a gireceğiz. Manesvar etkinliğine. Manesvar'a ben hiç girmemiştim daha önce. Bir deneyeceğiz. Parti Monster'ımız var. Parti Monster yapacağız. Semih kardeşimizle birlikte. Ondan sonra Çıtır'dan PK videomuz var. PK videomuzdan sonra quest görevlerimiz de var. Quest görevlerimizi de yapacağız. Biliyorsunuz çara rap bastıkça quest'imiz yenileniyor. Benim de şöyle quest'lerim var. Hadi başlayalım o zaman. Şunlar da üstüme durup duruyor. Şerion artı 6, Raptor artı 5. Hemen şunları bir denemesini yapalım. Belki 7-8 olur. Şöyle koyduk. Çıt. Olur mu? Yandı tabii ki. %20 oran. Artı 7 attık, bakalım olur mu? O da yandı. Tamam, bunlar önemli değil arkadaşlar. Arkadaşlar Manesvar'a girdim. Manesvar'da bastığım şeylere bakar mısınız sağ üstte? Hepsi fark ediyormuş aga burada. Şu an 47 leveliz. Herkes varıyor. Adamlara döne döne vuracakmışız kanka böyle. Skill sekiyormuş karşı tarafın. Ama biz başaramadık herhalde. Bana bu tarifleri veren adam şu an birinci kanka, şu kardeşimiz. O güzel oynuyor da biz alışamadık ya, benim ilk girişim. Şöyle döne döne vuracakmışız kanka. Ama güzel etkinlik, bayağı sarıyor. Hop. Şunu da aldık. Çok iyi. Gel VS gel. Bak bu da güzel oynuyor ha. Ama iki kişi vurdular bana.
Tık. Dönemedik. Adama bak lan, ölmüyor. Ha, bunlar da def de açık bu arada arkadaşlar bazılarında. Bazılarında def de açık oluyor. Yani 100 def açık olan az demek diyor tabii ki. Baksana adamda mesela 100 def açık. Adam bana çok vuruyor. Sen bende kal. Sen bende kal. Ah, kase attı şu. Bir tane CR bitirdik mi? Az kalmış. Koş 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 koş. Şurada kalabalık. Şuradan hemen bir kase. Bende kalmadı. Arkadaşlar <laughs> maalesef. Vallahi ben zevkli yani. Çok zevk alıyorum şu an. Gerçekten girerim ben. Tık. Arkadaşlar ağaç SC'lerinizi falan hepsini basmanız lazım. Aa, ben şeyi basmadım herhalde. Ha, şimdi oldu. Şunu basmamışız. Ağaç def SC'yi. Hop, bende kaldı. Çok iyi. Şu da bende kalır mı? Kaldı. O da bende kaldı. Şu da bende kalır mı? Kaçma, gel gel gel. Bende kal, kaçma. Hop, canımızı fullleyelim dedik ama olmadı. Hop, bir tane kase aldık hemen. Yürü yürü yürü. Bir tane bitirdik görev. Tık. Hadi be. SNP gelmiyor. SNP gelse güzel olur.
Dur lan. Öl lan. Adam bana kase attı ya. SVSC bitti. Tık. Lan hepsi bana vurdu. Bizimki hala birinci, baksana. Şöyle. Koş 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 koş. Oha. Hop. Hadi o da bende. Hadi lan. Şu bende kalır mı? Tık. Hadi. Hadi. Kaldı. Arkadaşlar bir de mesela ben humanım ya. Burada karus kesmem lazım. Tamam, human kesince de sayıyor da karus kesince NP de geliyor. 7 oldu. Sen bende kal. Hop 8. Devam et, devam et, devam et. Hop. Arkadaşlar bugün Erais'le ortak Party Monster girdik kanka. Kurbana girer gibi Party Monster'a girdik. Bakalım drop alabilecek miyiz?
O da şu an videoda.
Evet evet. Sares de videoda. Aa, kitap unutmuşum Semih ya.
Ulan
Bir dakika, kitap yanımda var mı?
al al.
Yok ya, alayım mı?
Dur. Tamam tabii canım. Dur gel ben vereyim gel lan.
At. Alacağız mı kanka?
GB alacağız inşallah ya.
Hadi bakalım inşallah. Biliyorsun GB'nin oğlum serverda GB gitgide değer kazanıyor. Ben anlamıyorum ya. GB hiç düşmedi kanka. Akademiden sonra yükseldi ya tekrardan. Hiç düşmedi tekrar.
Çok iyi.
Neyse arkadaşlar, videonun sonunda, Party Monster'ın sonunda tekrar videoyu oynatacağım ben. Bakalım ne alacağız.
Çek yukarıya şu an.
Arkadaşlar ilk gold barımızı aldık. Gold bar dropları bu arada 0 nokta bilmem kaçtı. Semih kaç oldu şu an gold bar drop'u?
1 olmuş ya. 0.25'ti 1 olmuş. Gold bar durum.
0.25'ti, 1 olmuş. İlk gold barımızı aldık. Bakalım. <clears throat> Daha düşecek mi? Drop aldıkça kaydı açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane de silver bar aldık. Şimdi kesmeye devam ediyoruz Semih kardeşimle. Bakalım son boss'tan bir drop alabilecek miyiz? Şöyle kitabımızı tekrardan yenileyelim.
Bu biraz zor kesiliyor.
Evet. Kanka EP'sini mi yükselttiler? Ne diyorsun?
Normalde de böyle bu boss biraz zor kesiliyor. Biz bunu ilk akademinin ilk günü girdik buna. 13 dakikada falan kestik.
Ne diyorsun ya?
Enti.
Belt of Life.
Drop alamadık.
Bir de Monster Stone aldık.
Son boss'tan.
Hayırlısı olsun. Bakalım diğer Monster Stone'a gelelim.
Şey,
Arkadaşlar Mob CR'ye geldim. Mob CR'de yeni Premier Chest veriyor kutu. Bu kutudan bir iki gün oyuna giremedim. Daha ilk defa kasacağım. Mob CR'de alacağım. Normal CR'de daha yapmadım. Bir bakalım içeriği falan neymiş kutunun. Mob CR'nin sonlarına doğru tekrardan açacağım arkadaşlar yayını. Bakalım kaç tane Mob CR yapacağız.
Microphone activated.
Sound resumed.
Evet arkadaşlar, Mob CR'de 1x bitti. Armor Chest gelmiş kanka. Artı bir shell atıyor. Bir de trinalar var. Yeni gelen Primary Chest de artı 5 rulerleri atıyor kanka. Önceden artı 1 alıyorduk rulerleri. Bir de Draki Pendant. Warrior Pendant'ları da çok güzel kutu yapmışlar aga. Yani şunların artı 5 atması daha iyi. Bir de tabii ki Draki Pendant var kutunun içinde.
Bakalım kaç kere yapabileceğiz görevi. Arkadaşlar Mob CR'yi yaptık. Hem de güzel yaptık. 5 tane. Zaten 5 kere yapılıyor görev. 5 kere yaptık. Kutuları da aldık. Kutular gerçekten güzel kutular. Bakalım bunları yakırdırırız ya da pazara koyar satarız. Arkadaşlar geçen gün quest görevlerini yapmıştık ya, bunlar duruyor. Süreli trinalar da CR'de bazen geliyor. Süreli trina geldikçe bunları basayım var ya ben. Yavaş yavaş tık tık atayım. Şöyle evet tamam. Yoksa bazen unutuyorum süreli trinayı. Yani kaybolup gidiyor. Bunları değerlendirmek lazım. Şunu şöyle artı 4'e sallayayım. Boşa gideceğine artı 4 olsun yani trina. Buna bastık tamam. Mage Big'imize gömelim kanka bunları. Bunlar dursun burada.